Herkese merhaba. Yeni bir eğitim videosu ile beraberiz. Bu videomuzda sizlere Roblox kayıt nasıl olursunuz onu göstereceğim. Nasıl hesap açarsınız onu göstereceğim. İlk başta yapmanız gereken şey Google'a girip buraya Roblox yazmanız gerekiyor. Şöyle, şöyle. Yazdıktan sonra en üstte çıkan Roblox'un orijinal sayfasına giriş yapacaksınız. Yaptıktan sonra burada da kaydolun ve eğlenmeye başlayın diyor. Burada doğum gününüzü istiyor. Ay, gün, bir de yıl. Yıl. Bunları yazdıktan burada bir tane kullanıcı adı yazmanızı istiyor. Sonra da bir tane şifre oluşturup bir tane cinsiyet seçiyorsunuz. O isteğe bağlı. Sonra da üye olmak diyen kısma bastığınızda kaydınız olunuyor. Kapanış kısmı yok gene. Bay bay.